Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere PlayStation Atari oyunlarından Project 64 emülatörüyle birlikte güzel bir oyun tanıtacağız. İsmi neydi Beren bu oyunun?
Super Smash Bros.
Super Smash Bros. Atari oyununu tanıtacağız. Şimdi karakterlerimiz,
Arkamda da Hacı Yatmaz'ım var Yunus.
Beren'in oyuncağı Hacı Yatmaz'ı da burada bize eşlik ediyor.
Bakın.
Tamam. Şimdi karakter çekme ayarlarımızı yapalım. Options'tan.
Ama süreli. Süreli.
VS modunda time'lı olacak değil mi?
Süre. Evet.
Süreli olacak.
2. 2 ya da böyle kalsın.
Tamam, 3 olsun. Yo, 2 dakika olsun. Evet, VS 3 dakika olsun.
3 3 3 3 3.
VS start diyoruz. Ve karakterlerimizi seçiyoruz. Buradan botlarımızı da açalım.
Seçmiyoruz. Karakterli.
Şimdi herkes tek oluyor değil mi? Şu an. Yani süre olduğu için herkes tek.
Yani galiba.
Süreli oynadığımız için. Bir de takım oyunu modu var. Biz şu an süreli oynuyoruz. Beren birinci kol, ben ikinci kolum.
1P yazıyor ya, 2P. 2P babam, yani 2P.
Tamam.
Bu arada en sevdiğim renk kırmızı. Arkamda iyi ki kırmızı olmuş.
Güzel.
Şöyle bir kırmızı yapayım o zaman.
Ben Mario'yu seçiyorum. Sen Link'i mi seçtin?
Evet, Link.
Tamam, ilgi beren Link'i seçti.
Lily Link. Bir dakika.
Botlarımız
<laughs>
güçlerini düşürür oradan, levellerini. Tabii kolay olsun. <laughs>
Bu arada bu şeylerin ama azıcık zorlaştıralım mı?
Yok, gerek yok. Aa, rakibimi değiştirdim. Tamam. Donkey Kong geldi. İkisi de aynı karakter olmasın bence.
İkisi aynı karakter olsun.
Bir tanesi değişik olsun. Sonuçta bir tanıtım videosu.
Ben?
Ne olsun?
He, bu Livin. Livik'miş.
Hangisi olsun?
Benimki Livik'miş ya.
Link, Link.
<laughs> Ha pardon, Link.
Diğer rakip de şu Falcon olsun. Tamam, bölümümüzü seç.
Sürpriz olsun mu?
Olsun. Sürpriz bölümü seç, random.
Aha, Kirby'nin bölümü geldi.
Kirby'nin bölümü geldi. Haydi bakalım. Bol şans. 3 dakika süremiz var. Evet, ben Super Mario'yu
Bomba çıkarttım ben, kime atsam? O değil.
ben şöyle biraz ateş edeyim.
Ateş etme.
Aşağı düşen kaybediyor tabii. Puan kaybediyor. Uçurumdan aşağı mesela şu an Donkey Kong düştü.
Kim en çok, bir şey diyeceğim.
Eksi puan aldı.
Kim en çok aşağı düşerse o kaybeder.
Evet. Az aşağı düşen kazanır. Birinci olur.
Ya ama üstten nasıl sana geldi?
Evet.
Üstten tam bana gelmişti, sana geldi.
Rakipleri bu şekilde aşağı vura vura dövüşerek aşağı düşürmeye çalışacağız.
Baba bir yanıma gelsene, sana bir şey diyeceğim. Gel. Gel, bir şey yapmayacağım.
Geldim.
Ay, start'a bastım yanlışlıkla.
Evet.
Al. Ay pardon. Al bunu. Al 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 al. Al.
Alayım. Nasıl alınıyor? Aldım. Oba, patladı elimde. Sen kandırdın bizi.
<laughs> Ve bu merakını atıyorum, hani geri geliyor.
<laughs>
Bunun da böyle bir özelliği var.
Güzel.
Hop. Gidiyor.
Nereye gitti o?
Bilmem gitti.
Donkey Kong kendi kendine aşağı düştü.
Biri şuraya gelebilir mi? Ha? Thank you kardeş.
Haydi.
Git bakalım. Çıkma. Mario seni yenebilirim.
Evet. Süremiz de azalıyor. Bakalım.
Bakalım bu roundu kim yenecek?
Şimdi botlar birer defa düştüler onlar uçuruma. Donkey Kong ikinci kez düştü. Geçmiş olsun. Öbür bot da düştü. Bakalım birinci kim olacak? İlgi beren mi olacak? Ben mi olacağım? Birbirimizi de dövmemiz lazım. Kim kimi düşürürse.
Kesin ben olurum. Çünkü ben seni şey yaptım.
Artık bakacağız.
Ay. Çünkü
Bakacağız. Ne oldu?
oh. <laughs>
Haydi bakalım, yaratık çıktı değil mi? Ne o?
Ah, al çabuk.
Çekiç. Hayır. Aho, çekiçten fırlatıldık resmen. Uzaya gittim ben. Eksi puan aldım. İlgi beren çekici alınca işimiz bir hayli zorlaştı tabii ki. Oho. Ne oldu bir daha? <laughs> Kameraya düştüm.
Kameranın üstünden geçti.
Önüne kadar geldim resmen.
Bana bir şey yapamaz ki, bana bir şey yapamaz ki.
Ben ilgi verene saldırmam lazım.
Allah bot.
Evet. Haydi.
Hadi.
İşte bu.
Ama ben de bir kez düştüm. Haberin var mı? <laughs>
Olsun. İki defa daha düşürürsem beraberlik olabilir. 40 saniyem var. Şansımı deneyeceğim.
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Bakalım.
Şansını deneme bence.
Saldır oğlum Mario. Bir ışın at.
<laughs> Işın değil o, alev.
Alev topu.
Evet. Dur baba bir dursana. Bir dursana, sana bir şey veririm. Baba al. Al al. Al onu.
Şunu mu?
Evet.
Haydi geçmiş olsun. Patladı.
Ya Donkey Kong yüzünden kurtuldum.
Tamam. Haydi. Güzel. 2. Son bir kez daha düşürmem lazım seni. Son 15 saniye kaldı. Çok az kaldı. Yoksa ilgi beren birinci olacak. Benim olmam için onu bir kez daha düşürmem lazım.
Ay ben de bota bakıyorum ya kendim diye.
Arkadaşlar. Hadi 19, 8, 7.
19 mu?
Az saniye kaldı. Hadi. <laughs> Vuramadım.
Oo, ben ters takla atıyorum. Kafamın üstünde çakılacağım.
Kim yendi? Tabii ki ilgi beren yendi. Link yendi. Tebrikler. Bravo. Tebrik ederiz. <laughs> Çak.
Çakamam.
Tamam.
Şimdi karakter değiştirme.
Şimdi karakter seçmediğimiz karakterleri seçeceğiz.
Evet.
Ben Mario'yu seçmiştim. Şimdi değiştireyim.
Açtım. Yoshi.
Ben Pikachu'yu seçiyorum.
Emin misin?
Evet. Sen Yoshi'yi seç.
Donkey Kong.
Rakipleri de değiştirelim.
Donkey Kong olabilirsin.
Şu bir tane bot Luigi olsun. Ben Pikachu. Biri Luigi, öbürü de Fox olsun. Tamam. Evet, bu şekilde karakterlerimizi seçtik. Şimdi bölümümüzü seç. Haydi bakalım, bol şans. Bu sefer 2 dakika oynayacağız.
Bu arada senin.
Ben Pikachu'yum.
Senin. Evet
İlgi beren Yoshi'yi seçti.
bu şeyin.
Bakalım bu turnuvanın galibi kim olacak?
Allah Allah Allah.
Haydi bakalım.
<laughs> Sen onu kafalıyordun, ben de kestim kafalamanı.
Bu sefer hızlı davranmamız lazım. Aşağı düşen kaybeder.
Allah.
Ne oldu be? Allah, zıpladım ben. Hayır.
Yes.
<laughs> Aşağı düştüm ben. Olamaz.
1'e 0 0 0.
Eksi 1 puan. Başlar başlamaz.
1'e 0 0 0.
Bravo. <laughs> Veren oldu. Sen de aşağı düştün. Uyuyordun orada konuşurken tekme attım sana. Evet. Sayın seyirciler. Çekiç. Çekici benim almam lazım. Hayır.
Zaten ben şu piko topunu alacaktım. Alma.
Neyse geri geldim.
Alma. Ya. Ya git ya. Oh.
Hayır, aşağı düştüm. Olamaz. Kendi kendime aşağı düştüm.
Gaz gaz şeyim. Gaz gaz şeyim.
Gaz yaratığı geldi.
Ben de bayıldım orada. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Gazdan bayıldın mı yoksa? Geçmiş olsun. Şu an ben öne geçtim. Sen ikinci defa aşağı düştüğün için. Şu an ben öndeyim. Üstümüze botu atalım şöyle.
O da patladı zaten. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Ne çıkacak? Allah. <laughs> Kaç. Aa, kafa atman vurdu. Kafa atman. Ben öbür roundda bir Pikachu'yu seçeyim de sen Pikachu'yla nasıl oynarız görürsün. Sen daha özelliklerini bilmiyorsun.
Nasıl yapacağız?
Söyleme.
Tüyo ver.
Söylemeyeceğim.
<laughs> Time up. Zaman doldu. Bakalım kim yendi? Pikachu bendim değil mi? Ben yendim bu sefer sayın seyirciler. Evet, şu an durum 1-1 oldu. Çak. <laughs> Tamam.
Elim boşa çıktı.
Şimdi başka bir karakter seçelim.
Tuş basma ha. Bak Pikachu'nun değiştirir misin?
Ben Ness'i seçiyorum.
Ses.
Tamam.
Ses ses.
Sen kimi?
Ses.
Botlarımızı değiştirelim. Bir tanesi Samus olsun.
Ligo.
Öbürü
<laughs> İkisi de aynı oldu.
de Luigi olsun. Tamam, bu şekilde. Şimdi bölüm
Ama roket.
oynamadığımız bir bölüm olsun.
Yok şimdi. Ha bu.
Şu mu?
Bu. Evet.
Tamam, bu olsun.
Ha unuttum ya. Burada inmek çok zor oluyordu.
Oynamadığımız bölüm.
Keşke seçmeseydik.
Hadi bakalım, bol şans. Bakalım kim birinci olacak.
Bol şans değil. Ben direkt geberteceğim.
Görelim.
Gel. Gel buraya.
Sen Pikachu'yu mu seçtin?
Ha.
Tamam.
Gel buraya. Şimşek çaktıracağım.
Al bakalım şu tekmeyi.
Keşke bu bölümü seçmeseydik ya. Şimşek de işlemiyor. Geri geldim, geri geldim. Bir tane daha zıpladım. Hop.
Şu botları bir aşağı itekleyeyim ben. Birinciliğimizi garanti altına alalım. Evet. İlgi Beren'i de bir defa uçurumdan aşağı attığımız zaman bu iş tamamdır arkadaşlar.
Gel buraya. Luigi işlemedi.
İşte bu.
No bu.
Allah, <laughs> aşağı düştüm. Yok böyle bir şey.
Ve böyle bir şey. Al sana böyle bir şey.
Hadi.
<laughs>
Haydi. Yok böyle bir şey ya. Niye düştüm ben yine? Tehlikeliymiş bu bölüm. Sen bulutun üstünde nasıl duruyorsun öyle? Gel bakalım. Şu tepiyi bir... Aa! Hadi. Hayır. Üçüncü kez düştüm aşağı. <laughs> Olamaz. Bu bir haksızlık. Hadi.
Hadi lan.
Allah, çekiç geliyor, kaç. <laughs> Hayır.
<laughs>
Oh, kurtuldum.
Hadi sıkıyorsa gel şu pika topuna. Hadi, hadi çabuk çekiç, çekiç. Ya.
Tamam. Çekiç gitsin de sonra.
Allah. Uç, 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 zıpla. Zıpla. Ha. Uç, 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 zıpla, zıpla.
İşte budur.
İşte bu değildir.
Güle güle.
<laughs>
Aa. Yuh artık, oradan kurtuldu. Olamaz.
İyi ki oraya düşmüşüm, iyi ki oraya düşmüşüm.
Yok böyle bir şey ya.
Aha.
Zaman doldu.
Ben de... Aha, sen kabul et.
Kim yendi? Sen yendin. Tebrikler. Elini sıkayım. Tebrikler, tebrikler, tamam. Bravo. Maalesef baş edemedik. Şimdi başka bir karakter seçelim. Daha güçlü bir karakter seçmem lazım benim.
Ben buldum.
Evet.
Sen yandın sen.
Ben de Jigglypuff'ı seçtim o zaman.
Sen yandın baba sen.
Hadi bakalım. Rakiplerimiz bir Fox olsun.
Biri.
Öbürü de Yoshi olsun.
Yoshi. Yalnız Yoshi çok zor, haberin olsun ha.
Tamam. Oynamadığımız bir bölüm seç bize.
Bölüm. Benim bölümüm olsun.
Tamam.
D K
Bol şans. Bakalım bu bölümde kim birinci olacak?
Do. Do. Yani. Do Donkey Kong'un kısaltılmışı.
Evet. Jigglypuff.
Jigglypuff. Jigglypuff değil yalnız ha. Jigglypuff.
Jigglypuff.
Çok iyi. Çikolata. Çikolata.
<laughs> Bunun özel hareketleri var mıydı?
Yoktu. Sakın gelme. Hangisiyle yaptın?
Tamam. Nota. Şarkı söyleme hareketi var.
Sen şimdi bittin. Dur. Dur, bir şey yapmayacağım ki. Yo, bir şey yapmayacağım. Aa,
Şarkı söyleyeyim de bayıltayım seni.
dur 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 dur. Ya hayır.
Haydi geçmiş olsun.
Baba yalnız ben bir şey diyeceğim. Bu çok güçlü. Güçsüz. Haberin olsun.
Jigglypuff mı?
Ha, çok güçsüz. Ben bir
Aha. Haydi geçmiş olsun.
<laughs> içinden geçtim.
<laughs> Tamam. Bir defa aşağı düştün, bu bana yetti.
Yeter. Lan yumurta.
Oldu.
Yumurtladı.
Beni yumurtladı. Yoshi.
Ha.
Hayır.
Hayır.
Jigglypuff havada 5 defa zıplayabiliyor. O açıdan.
5, 5 değil 6, 6, 7 kere.
6-7 defa zıpladığı için kurtulabiliyorum.
Güle güle.
Haydi bakalım. Zıpla. Aa, olamaz. Ben de düştüm. Şu an 1-1 oldu.
Baba gel.
Hayır.
Sana komik bir şey göstereyim mi?
Yoshi bana vurdu. Az daha aşağı uçuyordum.
Sana komik bir yanını göstereyim mi Donkey Kong'un?
Güle güle. Göster bakalım.
Gel.
Evet. Aa, beni yakaladın.
İstediğim yere götürebilir misin?
Aa, kurtulmuyor. Olamaz. Aha, düştü.
Aa, Fox bana vurdu.
Neyse ki Jigglypuff.
Fox'u da attım bu arada.
Kim yendi? Herhalde ben yendim bu sefer.
İnşallah.
You win! Yine ben yendim. 2-1 öne 2-2 mi oldu?
2-2.
2-1 2-1 öne geçtim ben.
Ha pardon.
Değil mi?
Pardon.
Ben 2-1 öne geçtim şu an. 3 de son olsun, olur mu?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi başka bir karakter seçelim. Rakiplerimiz bir tanesi Link olsun.
Kır bir bakayım başka. Aa, sarı. En sevdiğim başka. Bunda bir renk yok. Bunda
Jigglypuff'u ben.
Kirby oldum ben.
Ben bu sefer Luigi'yi seçiyorum.
Bu arada ben sarı Kirby oldum. Aslında pembe olurum ama bak.
Çok güzel.
Pembe olabilirim ama ben bu sefer sarı oldum.
Tamam.
Birle şuradan renk değiştiriyorum.
He. Tamam, bir de oynamadığımız bölüm seçelim güzel. Uzay bölümünü seçelim.
Ne?
Uzay bölümü vardı ya, uçak geliyordu. Onu oynamadık hiç.
Bu mu?
Evet.
Fox'un bu.
Hı hı. Haydi bakalım. 2 dakikamız var.
2 dakikada
Ben Luigi'yim. İlgi Beren Kirby'yi seçti.
Kirby.
Bakalım bu zorlu mücadelede kim birinci olacak?
O bomba atıp duruyor baba. Keşke sen Sleeve'i seçmeseydin. Sleeve gel buraya.
Luigi.
Ana Sleeve'im be ya tahta.
Nasıl oldu o?
Dur be. Ha. Hayır, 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 hayır. İşte bu.
O ne be?
Allah. Yes.
Çekiç, hayır. Çekiç yedik, iyi mi? Yuh artık. Aha, uzayın derinliklerine gittim ben. <laughs> Çekici vurma gibi bir şansın yok herhalde. Çekiç bitene kadar uzak duracaksın.
Hop.
Yuh artık sayın seyirciler. Neyse ki kurtulduk, düşmedik aşağı.
Baba dur ya, ben bir Sleeve'e gitmeye çalışıyorum. Sleeve hadi be yavrum. İçine çek. Dur geliyorum. Ya Sleeve neden aşağı? Ay kabuk geliyor. Aa tekrar kabuk. Al. Bir dur be dur. Allah bomba attı kaç. Heh. Tam fırsat. Tam fırsat değil.
Evet.
Ya yıldız. Gel buraya. Heh. Tam fırsatta. Bir rahat verseniz.
Nerelere kaçtın sen? Heh. Süper vuruş. Uçak geldi. Uçağın üstüne bindim ben.
Uçağın üstüne git, git, git.
Yaşasın. Evet, biraz gezi zamanı arkadaşlar. Uçağın üstüne bindim ben şu an. Evet, zaman bitti.
Aa, bumerang havada kaldı.
Bakalım kim yendi?
Üstü bumerang kaldı.
Olamaz. Yenildim.
Bir de takla atıyor benim şey.
Sen 2-2 oldu şu an. Bu oyunu yenen galip.
Yok.
Bu oyunu yenen galip.
3-2 oldu.
2-2. Hayır, ben 2-1 öndeydim. Sen yendin.
Ha, ha doğru.
2-2 oldu. Şimdi bu oyunu yenen galip. Güçlü bir karakter seç. Ben en güçlü karakterlerden birini seçmem lazım. Evet sayın seyirciler.
Hayır.
Ben Donkey Kong'u seçiyorum.
Hayır.
Evet. Sen de başka bir karakter seç. Güçlü, en iyi oynadığın karakteri seç. Rakiplerimiz de biri
En oynadım bu.
Fox olsun.
Şu Yoshi'yle de iyi oynuyorum ama onun da seçsem haksızlık olur.
Diğeri de
Hep düşerim.
tamam.
Bu hani uçuyor ya.
Oynamadığımız bir bölüm seçelim. Şu. Bunu oynamadık herhalde, değil mi?
Oynamadığımı... Evet, oynamadık.
Tamam. Hadi bol şans. Yenen galip. Arkadaşlar 2 dakika zamanımız var. Bakalım
İki fakka. <laughs>
kim yenecek? Ben Donkey Kong'u seçtim Gorbi. Kirby'yi mi seçtin? Yuh artık.
Bye bye. Hah, baba orada bekle. Orada bekle. Orada bekle, bir yere gitme.
Şuna vuruyorum ben.
Vur sen. Vur sen onu.
Sıkıştı, buradan çıkmıyor bu.
Yok sen vur ona, o çıkar.
Çıkar mı?
Vur vur.
Heh, aşağı düştü. Geçmiş olsun.
Sana da geçmiş olsun.
Allah! Haydi!
<laughs>
Asansör gitti sayın seyirciler.
Bu arada şey bana vurmuş.
Beni kandırdın resmen orada bekle bekle dedin diye.
Evet. Ben çünkü çok kandırıcıyım.
<laughs> Şimdi görürsün sen.
Ya şeyim gitti. Ya. Bir rahat dur. Hey. Şov. Kime diyor? Heh.
Biraz deprem yapalım. Yapamıyoruz.
Şükür. Şükür şu deprem yapmasını bilmezsin sen. Kaya oldum yanlış.
İşte sana deprem. Hadi geçmiş olsun. Allah Allah. Fox mu vuruyor bana? İşte Kirby'ye müthiş bir aparkatla vurdum. Düşmedin mi ya?
Düşmedi ve Kirby. Kirby diyor.
Şimdi bir daha vurdum. <laughs> Hadi.
<laughs>
Düşmüyor ya. Yok artık. Kaçtı gene. Gene kurtuldu.
Ezildim, ezik oldum. Tamam, dur patladım.
Özel hareketi.
Benim hareketim nasıl? Ha? Ama yakalandık.
Ha, özel bir hareket buldum. Dönme hareketi.
Yandık.
Hadi, hadi işte bu.
Yandık ama biz yandık.
Vur. Bir aşağı düşürsem Kirby'yi.
Yandık yandık. <laughs>
Hayır. Hayır, olamaz.
Kendin de düştün.
Yanlışlıkla gücü fazla döndüğümüz için <laughs> kendim düştüm. Ne oldu? Yandık. Hayır. Olamaz. Yine düştüm. Bu dönme hareketi çok tehlikeli bir hareket.
Şey.
Fazla savuruyor. Aşağı düşüyoruz bu sefer.
Sen şimdi görürsün. Aha. Şeye çarptım. Direkten döndü ve uçamıyor. Gol. Şut ve gol.
Ne oldu be? Olamaz sayın seyirciler. Galiba bu oyunu ilgi beren kazandı.
Anas.
Evet. Aa! <laughs> Ben yendim. <laughs> Nasıl ben kazandım? <laughs> Yaşasın, bu oyunun galibi benim. Ben de şaşırdım. Nasıl yendim ben? 3 defa aşağı düştüm ben.
Ben kaç defa düştüm?
Sen bir defa belki hiç düşmedin sen.
2 defa düştüm.
Allah Allah. Nasıl oldu? Herhalde ben çok dönme hareketi vurdum falan ya, ondan puan kazandım herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ustalar tabii ki yine birinci oldu. <laughs> İlgi verenin yenilesi varmış. Kısmetinde yokmuş. Bugünkü oyunumuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Yeni oyunlarla tekrar birlikte olacağız. YouTube kanalımızda, ilgili oyun kanalında sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız beğeni ve yorumlarınızı da görmek mutluluk verici olur bizim için. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bay bay.